Daha Çin'de başladı. Asya'dan başladı. İsterse Cenab-ı Hak üç günde Çin'i düz eder. İki milyar ahali var orada. Üç günde iki milyar serer. Yüzlerle insan, binlerle insan. Gömmeye vakit yok. Zaten gömünceye kadar da tutar mı tutar. Yakınlarını başlarına getirirler. Yahut o torbaların içerisinde cesetler böyle tepe gibi yığılır. Yaklaşmayacaklar, yığacaklar o şey torbalarına. Kara torbaların içerisinde durup bağlayıp bir meydana götürecekler. Üzerine ilaç döküp uzaktan onları ateşleyecek ki o şeyler gelmez. Ne kadar yaksa o gelecek yeri bilir.
Ordu ihtilali yok şimdi. Ordu ihtilal yapacak değil. Millet kendi kendisine şahlanacaktır. Millet kendi kendisine dahi şahlandığında Allah'ın inayetiyle şahlanır. Onu isteriz biz. Onu bekliyoruz yakın. Bunlar bu heyecanıyla bir gece bunlar ayağa kalksa bunları ne ordu yatıştırabilir? Hepsi Kur'an, iman aşkıyla dolu yetmiş milyonlar memleketin içinde haydeyin dese.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum.
Kıvılcım birden on bir tarafa, ceryan nasıl birden bir uçtan bir uca yayılır gibi bir de kaplasa memleketi sabaha kadar bizim hiçbir şeyimiz kalmaz. Üç imam gibi çıkacak milyonla adam var. Şimdi Türkiye'nin içinde kolay değil, su gibi içeride. Korkmaları lazımdır. Çünkü zapt olmaz. yetmiş milyon orduyla zapt olunmaz. Ordu da bizim ordumuz. Kafir ordusu değildir ki Müslümanı ateş edecek. Yok, eli tetiğe varamaz. Müslümanı ateş etsin. Allahu Ekber diye dalgalanan milyonların üzerine ateş edecek adam bulunamaz. Yakında meydana gelecek olan çok meseleler var. Akıllarına, fikirlerine gelmeyen. Onlar zannederler ki bu devir böyle kıyamete kadar daha iki bin sayıklar onlar. iki bin yılının iki bin onuncu yılda elektrikler böyle olacak. iki bin on yirmi yılında barajlar böyle olacak. Hay barajların içinde batasıcalar. Efendim.
Bütün sistem değişecek. Ağaç içinden çürümüştür. Yıkılacak. Devamı yok şimdi bunların artık. Seçimlerin olacağı ay Haziran.
Haziran.
Recep'tir. Bir şey olacak o ayda. Bilmiyorum. Bunların normal saydıklarının üzerinde anormal bir hadisenin vuku'u beklenmektedir. Belki de bu meclis bir kere daha kurulmayacaktır. Belki de bu seçim sistemi büsbütün kalkacaktır. Belki de Türkiye'de tek kişinin hükümranlığı mevzu bahs olacak başkanlık sistemi derler.
Bu nefes Peygamberimizin nefestir. Abdullah konuşmaya burada, Abdullah bilecek bir şey yok burada. Cemaat olarak geliyor buraya. Radyo gibi geliyor buraya, bu çubuk gibi geliyor buraya. Buradan bu çubuktan çıkan nefes Peygamberimizin nefestir. Ahamiyet vermeli ona. Biz dikkat etmeye lüzum olan meseleyi geliyor şimdi Peygamberden. Ben kendime nasihat, nasihat ediyor. Siz bilmiyor, size nasihat ediyor diyerek değil. Ben kendime nasihat ediyor. Kendini vücuda eden nasihata siz dinleyiniz.
Şimdi bu makamda yedi zat durur. Yedisi de benim gerimde durur bunlar. Benim önüme gelmez. Bunlar ruhani kuvvet sahibidir. Benim bulunduğum mecliste bulunacaktır. Benim dediğim vakitinde ben kimi temsil ettiğimi bilirler onlar. Onun için öyle e, duruyorlar. Ben nefsimle benim demiyorum. Benim dediğimde ben Büyük Şeyh Efendi Hazretleri'ni temsil ediyorum. Odur. Bende zahir olan. Onda da zahir olan Peygamberdir <coughs> aleyhissalatü vesselam. Peygamberde hak zahirdir. Onun için yedi zat ruhanilerdendir. Bizim meclisimize hazır olurlar biz ne söylesek almak için. Çünkü bizim söylediğimiz menbayı mabeynel mağrib maşrikin arasında söyleyecek adam yok şimdi. Mezun yok. Var. Bilir ama izin yok konuşmaya, kendini aşikare etmeye.
Dördüncüsü seyre anillah'tır. İşte bunu söylemek için. Allah'tan seyir. Dördüncü safhayı idrak edenler sosyal vazifesi olan velilerdir. Onlar artık bir kenara çekilip de sabahtan akşama kadar riyazatla meşgul olmazlar. Onlar terbiyesi kendilerine ait olan insanların terbiyesiyle meşgul olurlar. Şeyh Nazım'ın benim sosyal vazifem var, ben bunun yaptığını yapamam demesinin sebebi budur. İlk üç derecedeki insanlar çekilebilir. Dördüncü seyir safhasını idrak edenler artık memurdurlar. Muallim gibidir. Muallim bir derse girse de hiç konuşmasa olur mu? Oraya bir şey öğretmek için girdi. Bunlar da toplumun muallimleridirler. Çünkü başladıkları yere dönmüşlerdir. Yaşadıklarını kendi işlerine mahfuz tutarak yavaştan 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 muhataplarını hak ve hakikate teşne hale getirirler. Şeyh Efendi'nin sözünün arka planını anlayasınız diye söyledim. Lakin Şeyh Efendi çok mustar kaldığı zaman Babo'nun yaptığı işlerden daha harika işler yaptığına ben şahidim.
İstedikleri anında mührü teslim etsin Gül. O bir beye de bildir, ısrar etme hiçbir şeyde. Bir şey yapacağız diye vakit zaten kalmadı. Kapıda harp. Harp girdi mi?
Efendim buz olur.
Müjdeler olsun size. Doğdu batmayan güneş, işte müjde. Evet, Rabbimin lütfuyla batmayan güneşin doğuşuna inşallah az kaldı.
Yanımızda emekli Tuğgeneral Adnan Tanrıverdi var. Cumhurbaşkanımızın baş danışmanı, aynı zamanda bu İslam Birliği Kongresi'ni düzenleyen ASSAM'ın yönetim kurulu başkanı.
Bugün soruyoruz, İslam Birliği olacak mı? Olacak. Nasıl olacak? Ne zaman olacak? Mehdi Hazretleri geldiği zaman olacak. Amenna ve saddakna. Mehdi Hazretleri ne zaman gelecek? Allah Teala bilir. Peki bizim bir işimiz yok mu? Ortamı hazırlamamız gerekmez mi? İşte ASSAM bunu yapıyor.
Evet.
Yani bu ortamı hazırladıktan sonra inşallah İslam Birliği olacak.
Onun için Rus Türkiye'ye girer, Amerikan Şam'a girer. Çünkü Amerikan müsaade vermeyecek daha aşağı inmesine. Amerikan her cihetiyle kara harekatını şeyden başlatacak, Irak'tan. Türk'ün orduları da yukarıdaki o Rus'la beraber aşağıdaki Şam'ın Şam'la beraber olacaktır. Onun için Rus'un Türkiye girmesi, Türkiye'ye girmesi umumi harbi çıkarır dedi Şeyh Efendi Hazretleri. Muhittin Arabi Hazretleri istihracı. Öyle olduğunda ordu aciz kalır, ikiye bölünür. Buradaki ordu NATO'nun emrine girecek. NATO dediğinde Amerika buraya kuvvet verecek, açacak, bitirecek buranın işini. Yani burada harp olmaya imkan bırakmayacak. Çünkü ikmal alamaz. Buradaki ordu hareket eder. Elindekini attıktan sonra gerisini getirmez. Çünkü donanma tutar artık. Denizi tutar. Öyleyse bu buradaki efendim Amerika'nın kontrolü Şam'da, Irak'ta, İran efendim Suriye, Suriye, Lübnan, hep Arabistan hepsi Amerika'nın kontrolünde durur. Ötekiler yukarıda birbirlerine haşırneşir olurken Alman bir taraftan hücum edecek, İslam'ları bitirmek için. Japon'da Rus'u Asya'dan sürmek için yürüyecek. Kızılca kıyameti koparırlar. Bu atom bombaları bilmem neler e, kontrolden çıkmadan istediklerini yapacaklar. Bu arada bir sayha çıkar, bir tekbir alır. O tekbir ile bütün bunların ateşli silahı dediği, yani kompütörlerin durması manasına hepsi durur. Ondan sonra iş görür bize taraftır. Her hareket bize taraftır. Kemale ulaştığında oraya gideceğiz. Denizlerde, karalarda, her tarafta. Bilmiyoruz diyor hangisidir işlete çalıştıracak şeyi, ateşleyecek. Bilsen bastırırsın diyor. Üstünde çok yerinde varmış o şeyler. Microchip. Onun için kontrolden çıkacağı muhakkaktır diyor. Kontrolü alabilmek imkanı yok diyor şimdi. Tek olsa belki onu durdurtmaya bir yol bulur. Lakin hangisinden ateşlenecek farkında değil. O kadar varmış. İçinde, dışında, üstünde, başında. Onun içindir ki hiçbir devlet aklı başında olduğu müddetçe atom harbına girmeye kendini zorlamaz. Tehdit eder, korkutur, ürkütür ama ona basmaya cesaret etmez. Çünkü bunun basmasıyla beraber o tarafın haberi olup o da karşılıklı. Karşılığını verecek yani. Düşmesini beklemeyin. Lakin bu şimdi kontrol, o zaman kontrolündeyken kimse basmaz, cesaret etmez ona. Kontrolden çıkınca kim kime tutsun. Onun için yediden bir kişi kalacak derdi Şeyh Efendi.
Yediden bir kişi. Hakikaten yani mahdut sayıda değil, bütünüyle patlayacak bunların hepsi. Cehennem gibi olur dünya. Cenab-ı Hakk'ın emrine dönmeseler çare yok. Ordunun hareketine emir geldiğinde bak göreyim, paşaları bakalım. Bundan nasıl sıyrılabilir? Çok tehlikelidir çünkü. Vaziyet haddinden fazla tehlikelidir. Lakin ma ma maşallah bizim milletten daha geniş millet yok. Bizim hükümetlerden daha rahat hükümetler yok dünyada. Kimisi eski hikaye okur, kimisi tayyareyle dolaşır gider, kimisi olmadık şeyin arkasında koşturur. Halbuki bugünkü tehlike dünya tarihinde olmayan tehlike var şimdi. Onun için şimdi Mehdi Aleyhisselam gelmezden önce bu yolun yırtılıp açılmasıdır.
الصلاة والسلام عليك.
اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون.
اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلومات
اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون.
وذكر الغافلون.
اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون.
اللهم صل أفضل الصلاة وعلى عدد معلوماتك ومداد كلمات.
Sizi hak cezbesi tutsun. Amin. O cezbeyle inşallah bütün millet cezbelenecektir. İnşallah. Cezbelendiği vakitte başka bir Türkiye meydana gelir. Başka bir ruhaniyet ve nuraniyet gelir oraya. Burada o zaman kavga biter. Birbirleriyle darılma, birbirlerinin aleyhinde uğraşma aradan kalkar. İlahi muhabbet, Peygamber aleyhissalatü vesselamın mübarek kalplerinden kalplerinize aktarılır. Muhabbetten birbirinize bağlanırsınız. Ve zahirde Cenab-ı Allah bu memlekete, bu yurdumuza bereket vermiştir. Manevi feyizden de feyizlendiği vakitte cennetten bir kıta olur. Elbette ki sizin atalarınız altı yüz sene Allah'ın dinine hizmet etmiş, Peygamber sancağını taşımıştır. Onların hizmetine mukabil sizi Cenab-ı Allah mükafatlandıracak, zayi edecek değildir.
Namaza dikkat edin.
Hmm.
Şimdi kul hakkından söyledik. Lakin Allah'ın hakkına dikkat edin. Hiç olmazsa iki rekat kılın. Namazsız kulum değildir diyor Cenab-ı Hak. İki rekat son kılsanız Cenab-ı Hak kulumdur der. Secde etmeyen kulum değildir diyor. Buna dikkat edin. El Fatiha. İşiniz gücünüz rast gelsin.
Allah duadan eksik etmeyin.
Beyefendiye selam söyle.
Amin. Allah razı olsun. Allah baş üstüne.
Şeyine.
Baş üstüne.
Ha Tayyip Bey. Tayyip Bey bu kadar kandan bilirim ben. Nasıl yavrum? Namaza dikkat et.
Allah razı olsun.
Bıyığını da kesme, davran. Ha?
Öyle yapalım.
Güle güle oğlum, güle güle.
Yani.
Maşallah, maşallah, maşallah. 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 Allah işini rast getirsin.